Apara ekranlarından merhabalar. KOBİ platformuyla karşınızdayız. Afrika-Türkiye ilişkilerini konuşacağız. Utku Bengisu'yla Afrika Ticaret Merkezleri kurucusu. Hoş geldiniz yayınımıza Utku Bey.
Sevda Hanım hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi Afrika-Türkiye ilişkilerini konuşacağız. Yeni dönemde atılan adımları konuşacağız ama Afrika'ya baktığımız zaman son dönemde hem jeopolitik olarak hem ekonomik olarak hem de barındırdığı birçok iş potansiyeli olarak aslında birçok dünya ülkesinin de ilgisinin üzerinde olduğu, elinin üzerinde olduğu ya da olmaya çalıştığı bir kıtadan bahsediyoruz biz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu konuda tabii söylemlerini de hatırlatmak gerekirse bu söylemle de başlamak istiyorum. Sonra Türkiye'nin aslında buradaki rolünün ve sizin bunun için ne yaptığınızı da öğrenmek istiyorum. Onunla başlamak istiyorum. Afrika'da kapısı çalınmadık, dost kalmayacak, yarası sarılmadık, gönül işbirliği yapılmadık ülke kalmayacak diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan da.
Sevda,
Bununla ilgili bu Afrika, Afrika'daki ihracat iş potansiyelinin ne olduğunu bir sizden e, dinleyelim istiyorum. Sizler bunun için ne yapıyorsunuz istiyorum. Araya girdim, kusura bakmayın, buyursunlar.
Estağfurullah. Sevda Hanım, aslında Afrika ekonomisi birçok kırılgan dengeye, demokrasilerindeki kırılganlıklara ve dünyanın küresel tedarik zincirindeki kırılmalara, Çin ekonomisinin yavaşlamasının Afrika'nın büyümesi üzerindeki olumsuz etkilerine rağmen Afrika kıtası gerçekten çok dirençli bir ekonomik performans sürdürmeye başladı. Bakın bugün Dünya Bankası verilerine bakın. Hemen iki bin, önümüzdeki iki bin yirmi dört yılında Afrika'nın en hızlı büyüyen altı ülkesinden beşinin dünyanın en çok büyüyen on ülkesinin on ülkesi listesinde kendine yer bulacağını. Yani önümüzdeki dönemde Ruanda'nın, Fildişi sahillerinin, Benin'in, Etiyopya'nın ve Tanzanya'nın dünyanın en hızlı büyüyen ülkeler liginde ilk on, ilk onda kendine yer bulacağını görüyoruz. Aslında iki buçuk trilyon dolarlık bir ticaret, iç ticaret hacmi ve Afrika'nın var olma mücadelesinde Türkiye'nin etkin bir rolü var. Afrika'nın bugün daha çok gündemde olmasında Türkiye'nin ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın rolü çok fazla. Çünkü e, malumunuz elli üç defa kıtaya ziyarette bulundu Sayın Cumhurbaşkanı. Bu anlamda e, bir bu anlamda kendisine en çok yaklaşan liderin e, yani Macron'un da e, çok önünde performans bakımından Afrika'nın çok gündemde tutulmasını e, ciddi anlamda önceledi Sayın Cumhurbaşkanı. Bu tabii kazan kazan dediğimiz bu strateji artık kazandır kazana da dönmeye başladı. Çünkü Türk firmaları bir tarafta Afrika'ya yatırım da yapmaya başladı. on milyar dolara yaklaşan bir yatırım hacmi var. Bir de Afrika'nın imarında, yani Afrika'nın altyapısının gelişiminin e, bu mücadelesinde Türk şirketlerinin de ciddi anlamda bir rolü oldu. seksen beş milyar doların üzerinde Türk inşaat şirketlerinin üstlenmiş olduğu projeler var. Bitirdiği, tamamladığı projeler var. Afrika artık Türk inşaat şirketlerinin yeni yaptığı yollarla, stadyumlarla, kongre merkezleriyle, fuar merkezleriyle, okullarla, hastanelerle, büyük projelerle, e, havaalanlarıyla e, Afrika yeniden kendini bulmaya başladı. Tabii Afrika'nın bu finansman problemine bugüne kadar Afrika'ya karşı karnesi, insanlık karnesi çok iyi olmayan Avrupa Birliği ülkelerinin de bir özür mahiyetinde geri dönüşünü görüyoruz. Bugün Avrupa İmar Bankası'nın özellikle yeşil fonları, yeşil kalkınmaya dönük kredilerde Afrika'yı önceleyeceğinin açıklanması ve Afrika'ya gerçekten bir fırsat eşitliğinde Afrika'dan yana bir pozitif ayrımcılığın yapılacak olması herkesin gözünü tekrar Afrika'ya dikti. elli dört farklı ülkeden bahsediyoruz ve bir buçuk milyara yaklaşan bir nüfustan bahsediyoruz. iki bin elli yılında dünyanın daha Afrikalı olacağı bir döneme giriyoruz Sevda Hanım. Her dört dünya vatandaşından birisi Afrikalı olacak iki bin elli yılında. Rakamlar bunu gösteriyor. Bu nüfus artış hızına. Bu demografik güç tabii ki Çin'in bölgedeki çabaları ve e, buradaki madenleri ele geçirme ve dünya ekonomisinde Çin'in agresif mücadelesinin altında Afrika'nın doğal kaynaklarının yatmış olması bizi Afrika ile Türkiye ilişkileri açısından yeni dönemde daha etkin bir sürece zorlayacak. Türk firmalarını, Türk KOBİ'lerini, büyük yatırımcılarımızı önemli yatırımların, özellikle otuz üç bin kilometrelik deniz sınırı içerisinde yeni liman yatırımlarının, yeni havalimanı yatırımlarının, yeni çimento gibi büyük yatırımlarda Türk firmalarını, Türk izlerini görmek zorundayız. İkinci kalitede de dört yüz yetmiş yedi milyonun üzerinde nüfusu olan Afrika'nın orta sınıf yeni nesil genç kuşağı, yani yaşları sıfır ile yirmi beş yaş arasında olan dört yüz yetmiş yedi milyonluk bu kitleye de Türkiye KOBİ'lerinin yeni mal ve tedarik sağlama, bunların bu canlı ihtiyaçlarını da e, Türk firmalarının tercih etmesine yönelik yeni bir düşünce sistematiğine geçmek zorundayız iki bin yirmi dört yılı içerisinde. Biz bunun için neler yapıyoruz? Biz bunun için e, saha destekli çalışmalarla organizasyonlar yapıp hem Türkiye'deki çeşitli kurum ve kuruluşlara hem de kendi bünyemizde yapmış olduğumuz organizasyonlarla bu biraz önce sıraladığım bu dört yüz yetmiş yedi milyon nüfusa sahip yeni, yeni nesil orta kuşak genç sınıfın Türkiye ile ticaretinin başlaması, Türk ürünleriyle kendi geleneksel pazarlarında ticaret hacmini genişletmesi ve Türk ürünlerinin oradaki tanıtımına katkı vermesi için sahada bir formül uyguluyoruz. Yeni bir formül, yeni bir e, dil uyguluyoruz. Hemen altı Aralık'ta Türkiye İhracatçılar Meclisimizin Fil Dişi sahillerinde düzenlemiş olduğu, Ticaret Bakanlığımızın himayesinde ve ekonomik desteğiyle düzenlemiş olduğu bir organizasyonda biz bir günlük sekiz saatlik organizasyonda bir salona altı yüz doksan beş tane fil dişi sahillerinden alıcıyı kırk üç tane Türk firmasıyla birebir görüşmek için çekmeyi başardık. Neden? Sahada çok kuvvetli bir çalışma yapıyoruz. Cumhurbaşkanımızın özellikle biraz önce bahsettiğimiz Afrika'daki ayrıştırıcı bu dile karşı bütünleştirici kullanmış olduğu yeni eksen ve kazan kazan stratejisini saha ziyaretleriyle Afrika'ya işlediğini, nakış nakış işlediğini görüyoruz. Yani bu uzaktan olmadı. elli üç defa gitti. Kimse havaalanlarına inmeye korkarken Somali'ye inen, inen bir başbakan var. Kimse ziyaret etmek istemezken defalarca Nijerya'ya giden, dünyanın bu ülkesinin çok önemli bir ekonomik, e, yeni ekonomik güç olacağını vurgulayan bir yeni lider keşfetti dünyada. Bu yeni liderle tanıştı. Afrika'da bu yeni liderliği anladı ve bu anlamda da katkı verdi. Tabii açılan kırk dört tane büyükelçiliğimiz, Türk Hava Yolları'nın gerçekten bölgede yapmış olduğu direkt uçuşlar bölgenin lojistik altyapısına e, karşı diğer hava yolu şirketlerinin de yatırım yapmasını sağladı. Bakın Sevda Hanım, sadece Türkiye ile yürümüyor bu iş. Türkiye bir adım atıyor. Karşısında Air France de bir adım atıyor. Karşısında Etiyopya Hava Yolları da bir, hava, bir adım atıyor. Bir anda kıtada yüz seksen milyon insan kıta dışına her yıl uçmaya başladı. Çok ciddi bir ekonomi doğurmaya başladı. Dolayısıyla biz bu biraz önce verdiğim rakamlar içerisinde, bu formülasyon içerisinde Türk firmalarının şu anki kırk nokta beş milyar dolarlık ikili ticaret hacmimizi en azından rakibimiz Hindistan'ın yüz on sekiz milyar dolara çıkardığı şu günlerde, diğer bir sahada koşturduğumuz Çin örneği yüz seksen sekiz milyar dolarları yakaladığı günlerde, biraz önce söylediğim gibi Afrika'nın eğer önümüzdeki dönem Dünya Bankası verileri ve I M F verilerine göre büyüme ortalaması, özellikle Sahra altının büyüme ortalamasının dört buçuk ve üzeri olacağını tahmin ediyorum. iki bin yirmi dört yılı içerisinde tahminler bu yönde. Dolayısıyla bu yeni ekonomik pazara da Türkiye firmalarının, her ölçekte Türk firmalarının yeni bir akılla, yeniden değerlendirerek, ezbere yöntemlerle, ezbere fuarlarla, ezbere heyetlerle değil, sahayı ciddi analiz eden yeni bir ihracat aklıyla çalışmamız lazım. Ben şimdi şunu da söylemek istiyorum. Bir teşekkürü de buradan borç olarak görüyorum. Ee, uzun, uzun zamandır ihracat ailesinin içerisindeyim. on birinci yılımızı doldurduk Afrika ile ilişkiler bakımından. Ben son dönemde ticaret müşavirlerimizin de artan performansına vurgu yapmak istiyorum. Gerçekten sahada çok kuvvetli ticaret müşavirlerimiz doğmaya başladı. Ticaret Bakanlığımızın bu yeni dili, yeni bakanımızın da getirmiş olduğu dilin sahaya yansımasını çok e, olumlu buluyorum. Bunu da buradan ifade etmek istiyorum. Çünkü artık çok kolay ulaşılabilen bir ticaret müşavirliği sistemi ve sahada daha net bilgilerle donatılmış bir ticaret müşavirliği sistemi var. Şans bizden yana olabilir. Tabii ki Türkiye büyük bir ülke, ekonomisi çok büyük. Afrika Türkiye'ye tek başına yetemez. Biz Avrupa'dan bağımsız, bağımsız devletler toplumundan bağımsız bir Türkiye ekonomisini düşünemeyiz. Ama işin Afrika tarafında Rakiplerimiz Çin, Hindistan, Avrupa Birliği ülkeleri, Vietnam, Tayvan, Afrika tarafına daha çok eğilirken Türkiye'nin hazır bu liderliği varken, hazır Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'na karşı o bölgede Türk ürünlerine karşı Cumhurbaşkanlığı'nın göstermiş olduğu liderliğe karşı çok olumlu sinyaller varken bu olumlu sinyalleri ticareti Türkiye lehine doğru çevirebileceğimiz bir iki bin yirmi dört olması gerektiğine inanıyorum. Bu anlamda kararlılığımı vurgulamak istiyorum.
Peki Utku Bey, Utku Bey siz de az önce e, belirttiniz. Özellikle e, tabii e, bakanlık tarafında da e, Türkiye-Afrika ilişkilerini bir e, detaylı araştırdığımız zaman orada şöyle bir ilkeden bahsediyor. Diyor ki Afrikalı sorunlarına Afrikalı çözümler. Yani biz aslında Afrika'daki vatandaşlarımızın geçmişini bilmemiz gerekiyor. Ee, ekonomilerini, siyasi görüşlerini, insani e, yaşadıkları bütün olumsuzlukları ya da e, bu tarafa bakış açılarını bilmemiz gerekiyor. Bizim o insanı, o bölgeyi çok iyi tanımamız gerekiyor ki işin bu tarafını, ekonomik tarafını, ihracat tarafını geliştirebilelim. Ee, siz de dediniz yani havalimanına inmeye bile korkulurken şu an geldiğimiz noktada e, iş potansiyeline baktığımız zaman çok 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 ileri düzeydeyiz ve daha büyük rakamları konuşuyoruz. E, iş hacmi olarak. E, her geçen yıl da sektörler artıyor. Belki ilk olarak işte müteahhitlik firmalarımız girdi ama sonrasında tarım alanları ile ilgili, e, farklı firmalarla e, ve farklı iş kollarıyla ilgili de ihracatımız gelişti. Şimdi bu ülkeyi, bu bölgeyi, bu insanın siyasetini, geçmişini tanımadan da kolaylıkla yapılabilecek işler olmadığını belki ben söyleyebilirim. Siz daha on bir yıldır bu işin içinde olarak e, siz ayrıca daha büyük başlıklar açabilirsiniz.
Çok haklı.
E, Fransa'dan boşalan, boşaldı mı ya da Fransa tamamen elini çekti mi sormak istiyorum Afrika üzerinden. Bu ekonomik alana, bu ekonomik boşluğa Türkiye yerleşebilir mi?
Şimdi Sevda Hanım, ben bu konuyla ilgili ciddi anlamda araştırmalar yapıyorum. Fransa'nın, Fransa'ya karşı yükselen bir Afrika milliyetçiliği, tek Afrika fikri, Afrika ülkelerinin birbirlerine vizelerini kaldırmaları, yavaş yavaş Mali'den başlayan birçok ülkenin Fransızcanın resmi dil olmasını çıkarttığı bu dönemde yeni bir dile doğru, yeni bir döneme doğru giderken bir yeni okumaya ihtiyacımız var. Nasıl bir okumaya ihtiyacımız var? Şimdi biz bazı ezberlerimizden de kurtulmak zorundayız Sevda Hanım bu dönemde. Şimdi biz eğer Google'a şu anda Türk, e, Türkiye portalından girip Nijer yazıp Nijer'in dünyanın en fakir ülkelerinden biri olduğuyla paragraflarımıza başlatırsak, bazı ekonomik çevrelerin, derneklerin açıklamasını bu ezber cümlelerle başlarsak, başlatırsak, yıllık üç milyar dolar ithalat yapan e, ve Fransa'dan yıllık bir nokta iki milyar dolar ithalat yapan ve Fransız mallarıyla marketleri dolu olan bir Nijer'e E, nasıl ticaretimizi geliştiririz? Bunu doğru okumamız. Öncelikle ülkeleri kendi içerisinde değerlendirip sınıflandırmak yerine kendi ekonomilerinden biz nasıl bir işbirliği potansiyeli doğurabiliriz, ona konsantre olmak zorundayız. Çünkü ben bir e, dramatik örnek vermek istiyorum Sevda Hanım. E, Nijer'in Fransız Büyükelçisini kovduğu anı gözünüzün önünde geçirin. O anda o enstantanelerde e, Nijer ordusunda görevli asker muhtemelen eve gittiğinde çocuğuna Fransız çikolatası yedirmek zorunda. Çünkü marketlerde Fransız peyniri, e, Fransız malı var. Bakın ben Fildişi sahillerine gittim Aralık ayında. Şimdi bu ay, ayın ilk haftasında oradaydım. Saha çalışması yaptım. Marul nedir Sevda Hanım? Biz akıllı teknolojilerden bahsediyoruz, yazılım ihracatından bahsediyoruz ve e, Türkiye'nin gerçekten özellikle ihracat atağına geçmesi için e, katma değerli ürünlerin ihracatından bahsediyoruz. Ama bir tarafta dönüyorum, e, dört yüz sefaya, beş yüz sefaya satılan fil dişi sahilleri çok verimli topraklar. Orada fil dişi tüccarların üretmiş olduğu marulu dört yüz sefaya, beş yüz sefaya insanlara satarken aynı markette Fransa'dan uçakla getirilmiş marul gördüm. sekiz bin sefaya satılıyor ve yok satılıyor. Biz Fransa'dan elmanın, Fransa'dan marulun uçaklarla taşındığı bu lojistik zincirlere karşı ataklar geliştirmek zorundayız önümüzdeki dönemde. Yani bir tarafta tarihi biraz önce çok güzel bahsettiniz, çok güzel değindiniz. Bir okumaya ihtiyacımız var. Afrika çalışan uzmanların sayısının arttırılmasına ve bu uzmanların kesinlikle üniversitelerimizle işbirliği yapmasına, araştırmacılarla işbirliği yapmasına, daha bilimsel verilerle Afrika'yı, Afrika uzmanları e, çıkartmak zorundayız. Türkiye bunu da üretmek. Çok sayıda üniversitemiz var. Bu anlamda kurulmuş olan kulüplerin dışında gerçekten Afrika ile ilgili araştırma merkezlerinin ticari ilişkileri de e, etkileyecek sosyolojik bir takım yaklaşımlarla ilgili araştırma yapmasını çok öneriyorum. Çünkü Afrika'da kalabalık aileler, cetvelle çizilmiş sınırlar ve sınırın iki tarafında birbirine akraba olan kabileler. Dolayısıyla bir ticaret ağının içerisinde Türkiye nasıl pozisyon almalı, nerelere lojistik üsleri kurmalı, nerelerde lojistik ataklar yapmalı, dünyanın önemli lojistik firmaları bu anlamda Türk firmalarıyla nasıl işbirliği yapmalı? E peki, peki Türkiye sadece Türkiye'den mi ibaret? Bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir önemli atağı da Türkiye Cumhuriyetlerle alakalı. Peki Türk Devletleri Teşkilatı, Türkiye'nin bu anlamda kurulmasına çok büyük önderlik ettiği bu teşkilatın e, arkamıza alabileceğimiz enerji, arkamıza alabileceğimiz ekonomik gücüyle beraber Türkiye'yi sadece Türkiye'den ibaret e, saymadan bu anlamda bir kolektif akılla Afrika için ticareti geliştirme noktasında e, yeni asırda, Türk asrında Türkiye'nin yeni bir akılla ihracatı okumaya, yeni bir akılla strateji üretmeye, aynı fuarlara, aynı forumlara, aynı yönetmeliklerle devam eden aynı şeyleri tekrar etmek değil, daha sahayı okuyan, sahadan net veriler alan, rakamlarla konuşan yeni bir ihracat dilini inşa etmek konusunda e, bir kez daha uyarılarda bulunmak istiyorum ve Türkiye'nin önünün çok açık olduğuna inanıyorum. Yani bu anlamda iki bin yirmi dördü iyi değerlendirirsek gerçekten önümüzde büyük fırsatlar var.
Tabii e, hem dediğiniz gibi bu birlikten hem ihracatçılarımızın desteklerinden hem bakanlık tarafından e, yeni dönemde e, iki bin yirmi dört için belki konuşacak olursak özellikle Afrika'nın hangi bölgelerinde daha çok etkili olacak Türk ihracatçıları, firmaları, e, hangi sektörler, yeni sektörler var mı? Türk malının kalitesine, Türk malına olan talep, dediniz ki maruldan örnek verdiniz ama bu bilinci de biraz o tarafta nasıl değiştirebiliriz? Yani Türk malının hem e, işte dini olarak baktığınızda e, aynı e, işte bir Müslüman ülke e, büyük kesimi, e, hem Türk mallarının e, kalitesini hem güvenilirliğini hem de farklı sektörlere yayılımımız farklı bölgelere de e, Afrika'da belli bir bölgeye değil de e, nasıl olacak? Bakanlığın destekleri nasıl olacak bununla ilgili? Sizin projeleriniz neler? Var mı böyle yeni planlar, projeler ya da pandemi sonrasında tabii pandemiyle birlikte bütün iş konseyleri, bu fuarlar bir anda durdu. Artık belki daha hızlı da koşmak gerekir. iki bin yirmi dört için beklentiler, hedefler neler Afrika için?
Şimdi, şimdi Sevda Hanım, öncelikle iki bin yirmi dört yılı için dünya ekonomisi Afrika'da büyüme bekliyor. Afrika'nın birçok ülkesinin yüzde beş ve üzerinde büyüyebileceğini ve biraz önce söylediğim gibi Afrika'da beş ülkenin dünyanın en hızlı büyüyen on ülkesi listesinde iki bin on, iki bin yirmi dört yılında kendini bulacağını görüyoruz. Şimdi oraya baktığımızda Türkiye'nin stratejisinin kolektif bir akılla devam etmesi gerektiğine inanıyorum. Çünkü bir tarafta büyüyen ve gelişen Doğu Afrika ülkeleri, yüzde beşin üstünde büyüyecek bir Doğu Afrika bölgesinden bahsediyoruz. Orada tabii ki Ruanda, Etiyopya, Tanzanya, Kenya'yı, e, Somali'yi, gerçekten Güney Sudan'ı hatta bir e, şey olarak, nedir onun adı, e, yeni ve gelişen bir ülke olarak özellikle inşaat sektöründe Güney Sudan'ı da öncelemesi lazım Türkiye'nin. Ama özellikle Kenya gibi kendini geliştiren ülkelerde ben üst düzey teknolojilerle alakalı, katma değerli ürünlerle alakalı yavaş yavaş girişimlerin artık bu dönemde olgunlaştırmaya başlayacağına inanıyorum iki bin yirmi dört yılında. Döndüğümüz zaman batı tarafa, Fransa'nın boşalttığı o bölge, boşaltmaya başladığı o bölge gerçekten bize ciddi anlamda göz kırpmaya başladı. Yani şöyle bakın, e, Senegal'den bir ele almaya başlayın. E, Çad'a kadar, Mali, Gine, Burkina Faso'ya kadar önemli bir nüfus Fransa'ya karşı blok hale gelmeye başlamış ve siz bu bloğa karşı yeni ürünlerle, yeni teknolojilerle o boşluğu doldurmalısınız. Nasıl dolduracaksınız? Bugün sabah dişi ağrıyan bir Abidjanlı vatandaşın dişini çektirmek için Paris'e gittiği bir denklemde siz eğer sağlıktan kültüre, turizme, Savunma sanayinden otomasyona, telekomünikasyona, bilişime, tekstilden tarıma, mobilyaya, inşaata, medikale kadar bütün sektörlerinizle çok yoğun bir diplomatik trafik ve kendinizi unutturmayacağınız, sizin asla unutma, unutulmayacağınız bir, bir takım merkezler inşa ederek, bir takım ofisler inşa ederek Afrika'daki ticari varlığınızı kalıcı hale getirmek istiyorsunuz. Bakın bir taraftan İsrail açmış olduğu vakıflarla Afrikalı öğrencileri İsrail'e götürüyor, tarım konusunda eğitiyor ve kendine bir blok oluşturmaya başlıyor. Bir tarafta Çin açmış olduğu Confucius vakıflarıyla yedi bin vakıfla e, yeni Çin emperyalizmini Afrikalı gençlere enjekte etmeye çalışıyor. Siz de sadece burada tabii ki TİKA'mızın çok önemli çalışmaları var. Maarif Vakfımızın gerçekten çok ciddi anlamda çalışmalarının olduğunu görüyorum. Türkiye bütün kurumlarıyla orada sahaya inmiş durumda. Ticaret Bakanlığımız şu anda bir ihracatçının sahip olabileceği gerçekten önemli imkanlar sunuyor. Özellikle Covid üzerinde ihracatçının istedikleri olmaya başladı yurt dışı ile alakalı pencerede. Ama yine söylüyorum, ezberlerden kurtularak aynı fuar, aynı organizasyonlar, aynı heyet dilleriyle, aynı yönetmeliklerle değil de sahayı biraz daha farklı okuyarak o bölgelere yerleşik bir takım Türk ticaret merkezlerini, o bölgelere yerleşik bir takım lojistik merkezlerini, o bölgelere yerleşik Türk teknoloji üslerini getirerek devletlerin e-dönüşümüne Türk yazılımcılarımızın katkısıyla yeni bir pencere açmak gibi. Tekstil sektöründeki gelişime, Afrika'daki gelişime Türk tekstil makineleri sektörünün e, kumaş, iplik gibi sanayi ürünleri sektörünün gerçekten farklı bir kolektif akılla, eğitimi de yanına alarak vermiş olduğu mesleki eğitimle beraber yeni bir akılla bir ihracat hamlesi, ama kolektif bir ihracat hamlesi, üç yüz altmış derece bir ihracat hamlesi e, gerçekleştirmek zorundayız. Dolayısıyla Batı'dan gelelim Sahra altı Afrika ülkelerini şöyle bir inceleyelim. Ben Güney Afrika, zaman zaman enflasyonlarla boğuşan, e, krizlerle de boğuşan Güney Afrika'nın bile önümüzdeki dönem enflasyonunun yumuşayacağı e, öngörülürken e, bu anlamda Afrika'yı bir bütün olarak ele alıp özellikle bir Ocak iki bin yirmi iki tarihini işaret etmek istiyorum. O tarihten sonra Afrika Kıtasal Serbest Ticaret Anlaşması'nı da elli dört Afrika ülkesinin elli üçünün imza attığını, Eritre hariç her bütün ülkelerin imza attığını düşündüğümüz takdirde yeni bir Afrika, tek bir Afrika düşüncesine doğru Afrika giderken Kenya'nın bütün Afrika'ya vizelerini kaldırdı. Ruanda'nın bütün Afrika'ya vizelerini kaldırdı. Afrika ülkeleri arasında serbest dolaşımın hızlandığı, Afrika içi ticaret hacminin yüzde on dörtlerden yüzde yirmilere doğru tırmandığı bu dönemde Türkiye'nin de bir Afrikalı gibi Afrika aklıyla, Afrikalı aklıyla Afrika'da kurmuş olduğu lojistik merkezleriyle, Afrika'da kurmuş olduğu ticareti destekleme merkezleriyle Afrika'ya Afrika'da çözümler bulması gerekiyor ve bu ekonomiden payını daha fazlasıyla alması gerekiyor.
Peki. Teşekkür ederiz yorumlar için, yayına katkı için Utku Bey, kolaylıklar diliyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
Hoşçakalın.
İyi yayınlar diliyorum Sevda.
Teşekkürler. Afrika Ticaret Merkezleri kurucusu Utku Bengisu bizlerle birlikteydi. Mutlu günler diliyorum.